Merhaba arkadaşlar, bugün Beşiktaş İstanbulspor maçındayız. Bu sezon ilk defa Beşiktaş'ın maçını çekiyoruz. Normalde daha önceden çekmeyi planlıyorduk fakat Beşiktaş'ın maçları sürekli Fenerbahçe ile aynı gün olduğu için çekemedik. Bugün erken Beşiktaş'ın maçı saat 4'te, birazdan da başlayacak zaten şu an Seronomi nasıl deniyor?
Serhan.
Seronomi'deler. Onun dışında çarşı taraftar grubu ilk 5 dakika sessiz protesto yapacak.
Ayarladın mı?
Evet, ayarladım. Şenol Güneş biliyorsunuz istifa etti. Bence yönetimin gitmesi gerekiyordu. Yönetimin hocayı yediğini düşünüyorum. Burak Yılmaz bu maçta teknik ekipte görev alan kişi olacak. Gedson Fernandes sakat, yani Beşiktaş'ın durumu karma karışık. Avrupa Ligi'nde de zaten Lugano'ya karşı 2-0'dan maalesef 9 dakikada verdiğimiz bir maç var. Beşiktaş'ın durumu şu anda karışık.
Arkadaşlar hepinize merhabalar tekrardan. Beşiktaş'ın maçını ilk defa çekiyoruz. Bunun sebeplerini zaten kardeşim anlatmıştır sizlere. Beşiktaş'ta durumlar karışık Atakan.
Yani
Beşiktaş'ta elimizden geldiği kadar tabii ki takip ediyoruz. Yani maçlarını aslında izliyoruz ama çekmeye fırsatımız yok. Bunun sebebi aynı saatlerde olması falan özetle izliyoruz.
çakışıyor.
Evet. Şenol Güneş istifa etti. Şu anda teknik direktörlük koltuğunda Burak Yılmaz var. Burak Yılmaz tabii ki devam ettirebilecek bir teknik direktör olduğunu düşünmüyorum. Ama belki de tabii ki bu Ahmet Nur Çebi <clears throat> nasıl düşünür onu da bilmiyorum. Ahmet Nur Çebi'yi ben Beşiktaş'ın en başarısız başkanlarından bir tanesi olarak görüyorum. Olağanüstü kongreye hemen gitmemektense Kasım'ı mı Aralık'ı mı öyle bir şey tercih etti.
Evet.
Şenol Hoca'ya bileti kesti. Şenol Hoca bu ülkenin yetiştirdiği en nadir 3 Türk teknik direktörlerden bir tanesidir. Mustafa Denizli, Fatih Terim, Şenol Güneş. Bunların başarıları, yani dünya üçüncülüğü vardı Şenol Güneş'in. Türkiye'de yaptıkları ortadaydı. Fakat basit yani basit bir şekilde Şenol Hoca'ya kesildi. Ben Şenol Hoca'ya beklemezdim.
Yani ben...
Ama belki de Şenol Hoca o olağanüstü kongrede belki diğer gelecek yönetiminin önünü açmıştır. Oluyor yani öyle.
Evet.
İstifa ediyor, kontrat yenilemiyor. Öyle olmuş olduğunu düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar, Beşiktaş İstanbulspor maçındayız. İnşallah güzel bir atmosferde hakemleri konuşmayacağımız, göze güzel gelen bir futbol izleriz. Son diyeceklerim var mı? Benim diyeceklerim o. Beşiktaş'ta çok bir şey söylemiyorum çünkü iki takımın yaptığı transferlere bak.
Son diyecek...
Beşiktaş'ın transferlerine bak yani.
Yani hocalık hiçbir şey yok. Bence tamamen yönetimin hatası. Arkadaşlar Beşiktaş İstanbulspor maçındayız.
Trabzonspor'a da Abdullah Avcı gidiyormuş Atakan.
Ya onlar da zaten bugünü bulmuş gibi artık.
Abdullah Hoca'ya gönderiyorlar. Bir tane teknik direktör geliyor. 6 ay sonra yine Abdullah Hoca geliyor.
Yani ben bir de şuna değinmek istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi miydi? Büyükelçi miydi? Neydi?
Büyükelçi galiba.
Öyle bir şey. Yani koskoca Beşiktaş camiasında o gün parmak sallayarak bu stat'tan çıktı. Ve Avrupa maçıydı. Bilmiyorum yani bence Beşiktaş Başkanı yani onu herhangi düşünsene Aziz Yıldırım'a ya da Fikret Orman'a falan salladığını.
Abi ne diyor? Aziz Yıldırım bence çıkartmazlar orada.
Burada yani Beşiktaş gerçekten Süleyman Seba'nın bıraktığı efsane başkanın yani hak etmediğini düşünüyorum bu duruma geldiğini. Aa, şu anda da İstanbul gol atacak.
Ersin çıktı. Mert de sakat zaten.
Yani şunu demek istiyorum. Orada o parmak sallamak aslında Ahmet Nur Çebi'ye sallamadı. Yani tüm Beşiktaşlı taraftarlara sallandı o şey yani. Ben çok büyük bir terbiyesizlik olarak görüyorum Atakan.
Yani abi yapılmaz. Orada yani daha iyi bir başkan olsa Beşiktaş'ın şu anda başında. Yani bunu
Kalkar yani, hayırdır yani, kavga eder yani.
çok iyi ödettirirdi fakat Ahmet Nur Çebi'yi ne kadar
Takıyorlar.
<laughs> Aynen takıyorlar. Onu zaten o parmak sallamadan gördük. Ya Beşiktaş'a yazık. Bugünlere yazık.
Yani ben mesela Beşiktaş maçlarını izlerken o işte Quaresma, Pepe, Talisca o sezon gerçekten müthiş bir sezondu ve izlenmesi keyif alan bir sezondu.
Talisca. Namağlup çıktı zaten Beşiktaş.
Aha.
Transferler de abi kötü ya bence.
Evet kötü, çok kötü.
Yani bence en büyük transferi Beşiktaş'ın Gedson'la Aboubakar'ı kadroda tutmak yani. Onlar da gitse zaten diğer takımlardan farkı kalmıyor Beşiktaş.
Ya. Normal yani PTT takımına dönecek yani.
Evet abi.
Gerçekten Beşiktaş. Benim düşüncem şu, gerçekten en beğendiğim Aboubakar'dı ve Beşiktaş'ta Gedson Fernandes'ti. Gedson'u ben Fenerbahçe'de çok istedim. Galatasaray'da çok uğraştı. Alamadı. Ama Aboubakar'ı mesela şu anda bile Fener'e isterim.
Ben isterim Fener'de ya.
Aboubakar gerçekten komple bir santrafor. Ama yazık yani, Beşiktaş'a yazık.
Başkan almadı. Hoca bile istemiyor.
Ya 10 numara ne abi? Eric Bailly falan niye alıyorsun sen ya?
Orası da doğru. Kronik sakat adam kaç? 178 gün sakatlığı vardı herhalde kariyer geçmişinde.
Yani bunları çok yanlış transferler. Yani akıllanmamış transferler.
Amartey falan filan.
Oyuncularda birazcık şımarıklık var. Rozier'in Avrupa'da yediği sarı kart gibi.
Ne an yani abi.
Yani bir kulüp bu kadar çökemez ya.
Değişik garip yani.
Yani sanki bu kulüp 10 yıldır şampiyon falan olamıyor yani, anladın mı?
Evet.
Sergen Yalçın diyorlar Atakan, ne diyorsun?
Beşiktaş'a mı?
Ben çok iyi teknik direktör olarak görüyorum Sergen Yalçın'ı. Hep de gördüydüm.
Ben de bu arada.
Ama bu yönetimle anlaşamaz.
Bu yönetim abi ben söyleyeyim.
Gelmesin yani, kendine zarar.
Söver. Yani şey sezon sonu o da bilet kesilir yani bu yönetimde.
Yani bak yönetim istifa diye bağırıyorlar bak. Haklılar. Beşiktaş taraftarı sonuna kadar haklı.
Oğlum güneşler gözükmüyor lan.
Oo!
Abi diyoruz ya. Boşuna Aboubakar diye demiyorum ben.
Abi ya boşuna Aboubakar demiyorsun değil mi?
Vallahi demiyorum. Ben bayılıyorum ya. Benim Süper Lig'de en sevdiğim forvet. Ciddi.
Abi enfes bir gol attı ya.
Ya sana yemin ediyorum şu adam olmasa şu an Beşiktaş 17. sıraya falan oynuyordu ya.
Ya ben bunu çok istedim ya. Baksana şuna ya.
Şu abi dönüşe vuruşa baksana, ben boşuna demiyorum ya. Bak karşılaştırma gibi olmasın, bizim Ceko'şun dönene kadar ay takvimi değişirdi.
Yok.
Mevsim değişirdi. Çok ciddi söylüyorum.
Ya yok onu zaten arkadaşlar 1-0 önde Beşiktaş. Aboubakar'ın yine muhteşem bir golü. Yani bu takımı zaten bu adam sırtlıyor.
Kaptanlığı da almış. Abo'yla Gedson taşıyor.
Ama gerçekten bir Fenerbahçe olarak tamam Dzeko da katkısı muhteşem ama yani komple santrafor olarak bilmiyorum.
Evet, katkısı yok demiyoruz ama.
Ben Aboubakar'ı sadece bu sene için değil yani. Geldiğinde yani hep daha şeyde falan da Çin'deydi değil mi?
Yo abi ben hep beğeniyordum ya. İşte Al Nassr'dayken.
Yok. Al Nassr'a gitti. Orada da beğeniyorum.
Benim Aboubakar'ın kanıma kaynaması ne oldu biliyor musun? İçimin ısınması. Hatta 2020-21 Fener Beşiktaş derbisi step over attı, Lemos'u yatırıp soluyla astı ya.
Yani hatırladım.
O maçta ben dedim bu adam bambaşka bir şey diye.
Arkadaşlar dakika daha 8. 1-0. Yani olması gereken skordu zaten ama tepkilerden dolayı birazcık daha yavaşlar diye düşünüyorduk ama işte sahneye Aboubakar çıkıyor. Abu bakmaz Abu atar diye ben Fenerbahçe 4-2 4-2 yani 4-2 çevirdiği maçta da söyledim.
4-2 olması lazım.
Arkadaşlar Abu bakmaz Abu atar. <laughs>
Nah, kronik yine sakatlandı.
Bir sıkıntısı var Eric Bailly'nin.
<laughs> He abi. Ya bu adam her Allah'ın günü sakat olur mu ya? Manchester United kariyerinde, Marsilya'da giydiği, forma giydiği dönemde lan her gün mü sakat olursun ya? Yorgunluktan bir insan nasıl bir ay sakat olabilir abi? Ne yorgunluğu bu? Kefen mi giydin? Ne yaptın ya? Bu kadar yorgunluk olamaz yani. Yorgunluğu geç, bu adamın 178 gün sakatlık kariyeri var. Ön çapraz bağ bile kopmuş bu adamın bir ara.
Nasıl oluyor oğlum o?
Abi stopersin <laughs> anlayan ne? Müdahale yapman lazım. Nasıl bu kadar kronik olabilirsin?
Bak değişiklik diyor.
Omzu sakatlandı baba, ne alaka mesela yani, anladın mı? Bak burada Beşiktaş taraftarlara hak veririm. Bu sakat adamı bile bile almak yani mantıklı bir açıklaması yok.
Vallahi anlamadım ya.
Necip mi giriyor?
He. Yani pozisyona da, bayağı pozisyona da bir şey yok yani, şuraya bak.
Oğlum adam da sen. Abi bak bu pozisyonda sakatlandı.
Burada nasıl sakatlandı oğlum? Oyuncak bebek misin sen? Gerçekten bir şey yok ki burada.
Bu pozisyon sırasında bir sakatlık Bailly.
Ne var?
Burada gayet iyi gözüküyor gerçi ama sonrasında
Ne yani şu omuz omuza mücadelede nasıl sakatlanabiliyor?
Omuz omuza değil oğlum ya. Bayı alıyor çekiyor amına koyayım.
oyuna devam edemiyor Eric Bailly.
Çok saçma abi. Bak burada bütün taraftarlara hak veririm.
Beşiktaş sahada 10 kişi. Köşe vuruşu kullanacak siyah beyazlılar. Raşit Ghezzal'ın ortası.
Adam bildiğin koşarken sakatlandı ya.
Vallahi oyuncak bebek gibi arkadaşlar bayı.
Bir de ayağından da değil he, elinden sakatlandı. Lan basketbol oyuncuları bu kadar omzundan sakatlanmıyor.
Değişikliği de gerçekleşecek Beşiktaş'ta.
Dakika 30 arkadaşlar, Necip giriyor.
Ha, Necip giriyor.
Beşiktaş'ta oyunda değerli izleyiciler.
Yıllardır değişmeyen şey zaten. Oyuncu sakatlanır çıkar, Necip girer.
Oha!
Hareketi gördün mü?
Abubakar.
Ya şu çalımları yapan bir Abu var, bir de Ronaldo Nazario ya.
Beşiktaş'ın ölüsü taraftarı bile.
Çok iyi ya. Çarşı zaten bana kalırsa Süper Lig'in en iyi şey ya. Tribün.
Chamberlain riskli bir yerde çalım denedi.
Atakan.
İlk yarıyı bitirdi.
İlk yarı bitti. Tamamen şunu söylemek istiyorum.
Yani.
Abubakar bambaşka seviye gerçekten. İstanbulspor
Dümenle. <laughs> Çok kötü.
düşer yani abi. Vallahi düşer.
Arkadaşlar Abubakar çok iyiydi. Alex Oxlade-Chamberlain de iki kere denedi. Güneş bu arada geliyor, göremiyorum. Alex Oxlade-Chamberlain de iki kere denedi, hatta birisi de boş kaleydi. Ya bu gidişle İstanbulspor düşer. İkinci yarıda görüşmek üzere. Arkadaşlar Beşiktaş İstanbulspor ikinci yarıdayız. İlk yarıda oynanan oyun daha çok Beşiktaş oynadı. Abubakar yine çok klas bir gol attı. Alex Oxlade-Chamberlain'in boş kaleye kaçırdığı bir pozisyon var. Göğsüyle kontrol edip kalenin sağ tarafına vurduğu, avuta vurduğu bir pozisyon var. Yani genel olarak Beşiktaş daha iyi.
Şunu kapatayım ya. Arkadaşlar Beşiktaş İstanbulspor maçındayız. Ne oluyor la? Of.
Aa.
Kart.
Sarı. Duruyorlar en azından, değil mi?
Ay hataya bak. Vur lan. Penaltı. Yok. Ya orayı da vuramadı ya. Gördün mü? Çek çek vuracak.
Bir insan hiç mi değişmez? <laughs>
Vallahi bir insan hiç mi değişmez. Oo.
Oo, aferin lan sana. Vur lan.
Çek vur lan. Vur vur. Of. Aman İstanbul atarsın. Aha. Aha. Aha el.
Tayfun ne yaptığını biliyorsa var ya.
El penaltı.
Evet.
Penaltı.
Ama dirseğine gelmiş. El mi sayılıyor?
Buradan buraya geliyor.
El mi sayılıyor, çarpma mı yoksa kapalı muhabbet mi?
<coughs> Onu bilmiyorum. Açık değil yani. Karın boşluğundan dirseğine geliyor top. VAR incelemesi de yapılacak.
Ama şu an penaltıydı o.
Tamam, bariz karın boşluğundan dirseğine çarpıyor.
Ne diyecek acaba? Ya ben çok anlamadım. El yok dedi.
Yok dedi.
Penaltı yok dedi.
Yok dedi.
O zaman herhalde bizim dediğimiz gibiymiş.
Bizim dediğimiz gibi arkadaşlar karın boşluğundan el kapalı elini bir tarafına getiremeyeceği için yani <laughs> siz de yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar.
Beşiktaş yükleniyor.
Yerden Cenk bıraktı. Şimdi Demir Ege. Şut Gezal. Kaleci Yersen.
Gol.
Onur ve gol!
Offside yok galiba değil mi?
Herhalde yoktu. Tam görmedim ama.
Gerçekten çok güzel bir organize ataktı ama.
Evet, Cenk'in o topun üstüne atladı, topu pası verdi ya, o çok iyiydi.
Evet. Onur Bulut girdi oyuna, sonradan gol attı arkadaşlar. Dakika 77 Beşiktaş 2-0 önde. İstanbulspor birazcık varlık göstermeye başlamışken aslında ama işte Cenk Tosun'un güzel bir pası.
Cenk şut bıraktı. Demir Ege.
Aa, offside yok.
Offside.
Offside.
Offside. Bu VAR'dan döner. Atakan. Ne diyorsun?
Onur tamamlıyor.
Ya yani <laughs> offside yani bence.
Offside. Arkadaşlar bu VAR'dan döner muhtemelen. İzleyelim. Muhtemelen VAR kontrol yapılıp offside olabilir Atakan.
İlk golünü attı Onur Bulut.
Bak.
Gol iptal edildi.
Aynen. Arkadaşlar offside zaten demiştik.
Offside'da top geçerliliği kazanmadı. Karar offside.
Onur Bulut yani bariz bir şekilde offside'daydı.
Dakika 78 arkadaşlar, gol iptal oldu.
Kalkmamıştı. VAR incelemesinin ardından tempo yükseldi bu dakikada.
Doğru karar.
Tayfur o top sürüyor ileri geri oynuyor.
Chamberlain'in pasında Onur. Onur Tayfur'a.
Baksana abi.
Oğlum Tayfur yani geri dönmekse
Amacı sadece geri dönmek mi yani?
7.
<laughs>
Raşit
Bırak Beşiktaş'ı var
Beşiktaşlı oyuncular
üzerine gitti.
ya.
Gezal verdi pası. Onur şut pozisyonu arıyor. Şimdi Gezal. Gezal Okan'dan Muammer.
Gezal da sol ayağını alacak da. Aha bu da penaltı artık.
Yerde karar. Penaltı, evet, Tugay Kaan Numan.
Artık penaltı gelsin yani normal.
Beşiktaş
Aha Gezal bıraktı.
Ghezzal'ı bıraktı.
Artı Raşit Gezal kullanacak.
Senin bir tane sözün var. Penaltıyı alan oyuncu penaltıyı atamaz diye.
Evet.
O yüzden Raşit Gezal vuracak şimdi.
Gezal da kaçırırsa çok komik olacak.
Allah kahretsin.
Farkı iki fırsatı.
Dakika 89 arkadaşlar. Beşiktaş 1-0 önde, penaltı, topun başında Raşit Gezal.
Raşit Gezal.
İçinde kaçıracakmış gibi bir his var ama.
Farkı ikiye çıkarma fırsatı Raşit Ghezzal'la dakika 90. İşaret geldi.
Ya var ya bak kaleci kurtaracak.
Yersen dikkatli. Bu düellodan hangisi galip ayrılacak? Gezal geldi, vurdu.
Bilemedik. <laughs>
Oo. <laughs> Ters köşeye attı Raşit
Raşit Gezal.
Bilemedik.
Gezal.
Beşiktaş.
Arkadaşlar dakika 90. Tabi uzatma dakikaları verilecek. Gezal penaltıda ters köşeye yatırdı 2-0.
Çok garip vurdu ama ya. Kara burun mu vurdu Gezal, ne yaptı?
Plase attı, iyi vurdu.
Sakatlıktan döndü Raşit Gezal.
Güzel vurdu. Hala 2-0. Hala ne yapmaya çalışıyor belli.
Kanada döndü şimdi. Orada Rozier var.
Bir ikinci yarının başında biraz oynadılar.
İyiydi, birazcık iyiydi. Golü bulsaydı değişirdi de.
Tekrar Rozier.
Ayakları yok.
Değerli izleyiciler, Beşiktaş
Vallahi Beşiktaş'a, buradan Beşiktaşlı arkadaşlara sesleniyorum.
Burak Yılmaz
Gerçekten kadro kaliteniz çok kötü. Yani Abubakar olmasa, Gedson olmasa bu takımın PTT'den bir farkı yok. Salih Uçan'ı da katabilirim.
2-0 galip geliyor.
Yani İstanbulspor zaten küme düşer. Öyle oynatmaya gerek yok ama Beşiktaş'ın işi çok zor.
Aynen.
Devre arasında da 50 tane transfer yapamayacağına göre Geçmiş olsun yani.
Yani. Anca yine hayaller seneye. Bari keşke Atiba kalsaydı.
Yani.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. Fake Store Shopier'den sweatshirtler, ayrıca hoodie'ler de satışta, her gün de yeni tasarım yapıyorum. Oradan da ürünlerimize bakabilirsiniz. Birazdan da Fenerbahçe maçı olacak yaklaşık bir saat sonra. Fenerbahçe maçında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.